Bugün sizlerle beraber bir gün öğretmen oluyorum videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda kısacası öğretmenlerimi daha yakın bir şekilde, çok net bir şekilde anlayacağım. Çünkü ben günlük hayatta mesela okula gittiğimde öğretmenler üzülüyorlar bağırdıkları için. İşte bir sürü sıkıntı falan oluyor. Onları da nasıl diyeyim? Böyle yakından hissetmiş olacağım nasıl bir duygu hissettiklerini. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen okulumuza gidelim.
Ne var ya?
Vardı, ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsunuz diye öyle.
Öf. Ay, yarın da benim doğum günüm var.
Ya benim de doğum günüm vardı işte, ne yapıyorsun sen?
Gelecek misin? Ay, benim de benim de yarın pasta geleceğim ve çok güzel gideceğim yarın da.
Kağıt kalem vereceksin. Kağıt kalem yapacak bir şey yok. Çocuklar kesin sesinizi. Yeter, ben size her gün çekmek zorunda mıyım? Zaten daha yeni geldim. Yeni öğretmeninizim biz. Ben öf konuşamıyorum. Türkçemi unuttum. Neyse, şu an sakin davranıyorum. Bir hoş geldin falan da demediniz. Ağlamayın siz de. Allah Allah ya.
Öğretmenim, o bizim öğretmenimiz.
He, tamam. Ya biz neneciğim ne teyze beraber bir konuşalım mı?
2,000 years later.
Diyebiliriz. Bu arada ben sizin İngilizce öğretmeninizim. Haberin ya siz he tamam. İngilizce öğretmeninizim. Çocuklar, bu para ne?
Bilmiyoruz hocam. Yine aramlamış.
Kızım normal konuşur musun?
Öğretmenim.
Ya normal konuş kızım. Kızım normal konuş.
Of, tamam öğretmenim.
Ya normal kızım. Kızım normal.
Öğretmenim.
Ya normal konuşur musun kızım?
<laughs> Öğretmenim.
Normal konuşur musun? Hadi.
Hocam, onları biz nereden bulalım?
Çocuğum senin anlama kapasiten mi yok? Çocuğum diyorum ki size bunları kim buraya koydu? Ya altın altın çıkıyor burada.
Müdür.
Buradan altın çıkıyor. Neyse tamam, şu an önemli olan bizim derslerimiz. Ben sizin İngilizce öğretmeninizim. O zaman hiçbir zaman kaybetmeden başlayalım.
Evet, biliyorsunuz ki bizim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11.
Öğretmenim.
Evet, buradaki şeylerimiz böyle. Biliyorsunuz ki İngilizce'deki böyle şey yaptıklarımız şeyden.
Ay kanka ya, ben çok sıkıldım. Zilin çalmasına kaç dakika kaldı? Bilmiyorum kanka ama 5 dakika kaldı. Uf. Onu mu bekleyeceğiz?
Ya siz dinlesenize hocayı ya. Daha yeni gelmiş, birazcık saygı şey yapın ya.
E kızım sus ya, teneffüste seninle görüşeceğiz. Evet kızım, seninle görüşeceğiz biz. Tüm aileni topla. Tüm arkadaşlarını topla. Ben de varım lan.
Ya ben sizinle sataşacak bir durumda değilim, Allah Allah ya. Size mi sataşacağım? Bir de bu durumda beni şey sinirlendirmeyin, bakın hoca duyacak. Çocuğum ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
Öğretmenim.
Ne oluyor? Ya bak, ben sizin için, bak bütün öğretmenler ne yapıyor? Sizin için ders anlatıyor, fotokopi çıkarıyor. Ya size şey yapmak için boğazını yırtıyor öğretmenler ya. Siz bir insan var ya, bir
Aa hocam.
insan bir dinler ya. Bu kadar mı saygısızlık olur ya?
Öğretmenim bu başlattı. Ben ona kalem istemiştim. Oysa bize vuruyordu.
Kızım ben sizin şikayetlerinizi dinlemek zorunda değilim. Ben daha sizin isimlerinizi bilmiyorum. Sırayla isimlerinizi söyleyin. Evet. Kızım senin ismin ne?
Melisa öğretmenim.
Tamam, senin.
Melisa.
Melis, Melisa, yenge, yenge de diye gidecek herhalde. Neyse, senin kızım.
Elif Su.
Senin?
Mert.
Mert. Senin?
Kafası.
Ne?
Kafası.
Sana herhalde ismini söylemiyor. Senin? Senin?
Hocam benim kardeşimin ismi, biz ikiz olduğumuz için benim de Eylül.
Ay ne kadar mantıklıymış.
Hocam benim ismim kafası sert.
Kafası zert mi? Tam mantıklı bir isim. Tamam, sana geçelim. Çocuğum hadi.
Hocam benim de adım Deniz'de Dalga.
Denizde dalga, tamam. Senin çocuğun.
Benim de ismim Pırto. <laughs>
Kızım ay oğlum pırto ne ya? Aileniz size düzgün bir isim bulamadı mı? Ay çocuğum normal bir isim hadi. Ya dalga geçmeyin isimlerinizi. Böyle bir isim yok, söyle.
Hocam. Hocam var ya, benim ismim de satılmış.
Çocuklar sizin şeyinizin ismi ne acaba? Bir söyleyin. Söyle çocuğum.
Öğretmenim.
Ya düzgün konuş. Hadi.
Öğretmenim. Benim ismim.
Evet çocuğum.
Öğretmen benim ismim Ömer.
Tamam. Senin söyledim. Senin?
Benim ismim ne? Muhammed.
Tamam. Senin?
Benim de Berke.
Berke. <laughs> Tamam. Tamam. Şimdi kızım, ay oğlum sakin kızım oğlum.
Berke.
Tamam. Ders çaldı, zil çalıyor. Bir sakin. Sen sus. <laughs> Evet çocuklar, zil çaldı.
<laughs>
Tamam. Eski nesile dönelim. Ay, konuşmayı unuttum çocuklar. Tahtayı siliyorum. Evet, zil çaldı.
Kızım ben seni şimdi.
Ben okulu bırakıyorum. Ben okulu bırakıyorum.
Ama silgiyle.
Müdür bey. Ay, müdür bey ne?
Ama
Ya okulda bu... Müdür bey, ben istifamı veriyorum. Ben istifamı yemin ediyorum vereceğim. Gerçekten bir yani neyse. Müdür bey tamam, ben gidiyorum. Ben gerçekten gidiyorum.
hocam silgiyle mi?
Sizinle uğraşmak zorunda değilim ben.
Hocam silgiyle mi gidiyorsunuz? Silgimizi bırakın bari. <laughs> Komik hareket yap.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben gerçekten öğretmenlerimi anlamış oldum. Zaten benim şu anki çekeceğim şey onlar gün gün çekiyor. Yani 5 gün çekiyor. Yani öğretmen olmak için sabırlı olmak lazım ki zaten sabırsız insanlar da öğretmen olabilir ama benim tercihim bu. Evet, videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Size bay bay diyebiliriz. Bu arada ben sizin İngilizce öğretmeninizim, haberin ya siz ha tamam. İngilizce öğretmeninizim. Çocuklar bu para ne?
Bilmiyoruz hocam. Yine aramlamış.
Kızım normal konuşur musun?
Öğretmenim.
Ya normal konuş kızım. Kızım normal konuş.
Of tamam öğretmenim.
Ya normal kızım. Kızım normal.
2,000 years later.
Diyebiliriz. Bu arada ben sizin İngilizce öğretmeninizim, haberin ya siz ha tamam. İngilizce öğretmeninizim. Çocuklar bu para ne?
Bilmiyoruz hocam. Yine aramlamış.
Kızım normal konuşur musun?
Ya normal konuş kızım. Kızım normal konuş.
Of tamam öğretmenim.
Ya normal kızım. Kızım normal.
Öğretmenim.
Ya normal konuşur musun kızım?
<laughs> Öğretmenim.
Normal konuşur musun? Hadi.
Hocam onları biz nereden bulalım?
Çocuğum senin anlama kapasiten mi yok? Çocuğum diyorum ki size bunları kim buraya koydu? Ya altın altın çıkıyor burada.
Müdür.
Buradan altın çıkıyor.
<laughs>
Neyse tamam, şu an önemli olan bizim derslerimiz. Ben sizin İngilizce öğretmeninizim. O zaman hiçbir zaman kaybetmeden başlayalım. Evet, biliyorsunuz ki bizim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11.
Öğretmenim.
Evet, buradaki şeylerimiz böyle. Biliyorsunuz ki İngilizce'deki böyle şey yaptıklarımız şeyden.
Ay kanka ya ben çok sıkıldım. Zilin çalmasına kaç dakika kaldı? Bilmiyorum kanka ama 5 dakika kaldı. Of. Onu mu bekleyeceğim?
Ya siz dinlesenize hocayı ya. Daha yeni gelmiş, birazcık saygı şey yapın ya.
E kızım sus ya, teneffüste seninle görüşeceğiz. Evet kızım seninle görüşeceğiz biz. Tüm aileni topla. Tüm arkadaşlarını topla. Ben de varım lan.
Ya ben sizinle sataşacak bir durumda değilim, Allah Allah ya. Size mi sataşacağım? Bir de bu durumda beni şey sinirlendirmeyin, bakın hoca duyacak. Çocuğum ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
Öğretmenim.
Ne oluyor? Ya bak ben sizin için, bak bütün öğretmenler ne yapıyor? Sizin için ders anlatıyor, fotokopi çıkarıyor. Ya size şey yapmak için boğazını yırtıyor öğretmenler ya. Siz bir insan var ya, bir
Aa hocam.
insan bir dinler ya. Bu kadar mı saygısızlık olur ya?
Öğretmenim bu başlattı. Ben ona kalem istemiştim. Oysa bize vuruyordu.
Kızım ben sizin şikayetlerinizi dinlemek zorunda değilim. Ben daha sizin isimlerinizi bilmiyorum. Sırayla isimlerinizi söyleyin. Evet. Kızım senin ismin ne?
Melisa öğretmenim.
Tamam, senin?
Melisa.
Melis, Melisa, yenge, yenge de diye gidecek herhalde. Neyse. Senin kızım.
Elif Su.
Senin?
Mert.
Mert. Senin?
Kafası.
Ne?
Kafası
2,000 years later.
Ne?
Kafası.
Sana herhalde ismini söylemiyor. Seni?
Hocam benim kardeşimin ismi biz ikiz olduğumuz için benim de Eylül.
Ay ne kadar mantıklıymış.
Hocam benim ismim kafası sert.
Kafası sert mi? Tam mantıklı bir isim. Tamam sana geçelim. Çocuğum hadi.
Hocam benim de adım Denizde Dalga.
Denizde Dalga tamam. Senin çocuğun.
Benim de ismim Pırto. <laughs>
Kızım ay oğlum Pırto ne ya? <laughs> Aileniz size düzgün bir isim bulamadı mı? Ay çocuğum normal bir isim hadi. Ya dalga geçmeyin isimlerinizi. Böyle bir isim yok söyle.
Hocam. Hocam var ya benim ismim de satılmış.
Çocuklar sizin şeyinizin ismi ne acaba? Bir söyleyin. Söyle çocuğum.
Öğretmenim.
Ya düzgün konuş. Hadi.
Öğretmenim. Benim ismim.
Evet çocuğum.
Öğretmen benim ismim Ömer.
Tamam. Senin söyledim. Senin?
Benim ismim de Muhammed.
Tamam. Senin?
Benim de Berke.
Berke. <laughs> Tamam. Tamam. Şimdi kızım, ay oğlum sakin kızım oğlum.
Berke.
Tamam. Ders çaldı, zil çalıyor. Bir sakin. Ders çaldı. <laughs> Evet çocuklar zil çaldı.
<laughs>
Tamam. Eski nesile dönelim. Konuşmayı unuttum çocuklar. Tahtayı siliyorum. Evet zil çaldı.
Kızım ben seni şimdi.
Arkadaşlar ben gerçekten öğretmenlerimi anlamış oldum. Zaten benim şu anki çekeceğim şey onlar gün gün çekiyor. Yani 5 gün çekiyor. Yani öğretmen olmak için sabırlı olmak lazım ki zaten sabırsız insanlar da öğretmen olabilir ama benim tercihim bu. Evet videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Size bay bay.